Kaç nüfus orada toplam?
Şimdi bu, bu tabii çok önemli bir soru. Neden önemli olduğunu söyleyeyim. Çin bu bölgede resmi rakamlara iki bin iki en son Çin'de yapılan sayım veriyorum. iki bin dokuzda şey yapacaklar, tekrar revize edecekler. Yaklaşık sekiz milyon civarında Uygur Türk'ü olduğunu söylüyor Çin. Ama Uygur diasporası ve Uygur Türklerine bakarsanız burada yirmi beş otuz milyon civarında Türk var.
yirmi beş otuz milyona bahsediyorlar, evet.
Şimdi bu gerçekten böyle mi? Biz tabii akademisyen insanlarız. Yani öyle e, ya evet, iki tarafın da söylediğinin şey yapmamamız lazım.
Her şeye inanmayız.
Ben onun için bu programa da
En doğrusu yirmi beş ile sekizi toplayıp ikiye bölmek galiba. <laughs>
şimdi enteresan bir şey var. Bakın. Bu tabii aynı zamanda Çin'in asimilasyon politikalarının da bu bölgedeki asimilasyon politikalarını da göstermesi bakımından enteresan. Şimdi bakın. bin dokuz yüz kırk beşte Çinli bir Çinli tarafından yapılan yayın bu. Bu yayına göre adam bölgedeki azınlıkları vesaireyi almış. Demografik profile e, Xinjiang demiş vesaire. Şimdi bakın. bin dokuz yüz kırk beşte iki milyon dokuz yüz seksen sekiz bin e, Uygur Türk'ü görünüyor.
Uygur var.
üç milyon diyelim biz buna. üç milyon diyelim. sekiz milyon altı yüz doksan iki iki bin, iki bin ikide. Ne oldu şimdi? Yaklaşık iki buçuk misli bir artış Uygur Türkleri için.
Artış var.
Han, Han Çinlilerine bakıyoruz.
Çinlileri.
O tarihte iki yüz yirmi iki bin Han Türk'ü var.
Han Çinlisi var.
Nerede? Şey pardon, Han Çinlisi var. Ne, ne kadar? Yüzde yarım bile değil. Şimdi yedi milyon beş yüz doksan beş bin iki bin ikide nüfusun yüzde kırkını oluşturuyorlar.
Müthiş artmışlar.
Yani hemen şeyle eşit. otuz altı misli artmış. Şimdi diyeceksiniz.
Bu kaç senede bu artış?
Efendim?
Kaç senede bu artış?
iki bin iki, bin dokuz yüz kırk beş iki bin iki. Şimdi diyeceksiniz ki ya demek ki Uygurlar bu kadar.
altmış beş senede.
elli küsur sene.
elli küsur, elli altmış sene. Uygurlar bu kadar artmış olabilir diyeceksiniz. Ama kazın başka bir ayağı var. Bakın şimdi. Mançular var mesela. Biraz önce konuştuk. bin dokuz yüz kırk beşte yedi yüz altmış iki kişiler.
yedi yüz altmış iki.
Evet. Şimdi yirmi üç bin kişi, otuz misli artmış. Bakın otuz misli artmış. Kazaklar, Kazak Türkleri, Kazak otonom bölgede. otuz sekiz bin kişi.
O kadar çıkmış.
O tarihte, kırk beşte. Şu anda bir milyon üç yüz otuz üç bin.
Oo.
Ve bin dokuz yüz altmış ikide, altmış ikide bir miktar Kazak'ın bir isyan sonrasında Çin'den Doğu Türkistan'a kaçmalarına rağmen altmış iki bin yetmiş bin civarında Kazak kaçmış olmasına rağmen nüfus bir milyon üç yüz bin.
Söylüyor.
Ne kadar artmış? otuz altı, pardon yirmi sekiz kat artmış. Huiler. Hui, Çinliler Hui diyor, biz Dungan diyoruz. Yani Müslüman Çinliler. Tamam, Müslüman. Adamlar doksan dokuz bin yüz bin civarındayken bugün dokuz yüz bine yaklaşmışlar. dokuz misli artmış. Şimdi bakın, toparlıyorum. Bu kadar rakam verince insan kafasında karışır. Uygurlardaki nüfus artışı bu kadar yıl içerisinde iki buçuk misli iken, iken Huiler'de yani şeylerde sekiz misli olmuş. Kazaklarda yirmi sekiz misli olmuş. Hanlarda otuz altı misli olmuş. Mançularda otuz misli olmuş. Böyle bir şey mümkün mü?
Göç de ancak mümkün olabilir.
Böyle bir şey mümkün mü? Yani Anadolu Türkiye'sini düşünün. Türkler, Türklerde bütün dünyada çoğalma hemen hemen aynıdır.
Aynı oranda.
Hemen hemen üç, yüzde üç civarında bir büyüme vardır. Anadolu Türkiye'sini düşünün. onuncu yüzyıl marşında falan işte şey yaparlar, on üç milyon civarında falan gibi bir rakam. Şimdi yetmiş milyonuz. Yaklaşık altmış yetmiş yıl içerisinde gelinen nokta bu. Yani bu çoğalmayla. Ki son dönemde bizim nüfus çoğalma oranımız düştü. bir nokta yediye düştü. Şimdi demek ki Çin burada doğruyu söylemiyor. Yani Uygurlarda, Uygurlar bir savaşa girmiş değiller. Bir bir şeye girmiş değiller. Nüfusları iki buçuk misli, sadece iki buçuk misli nasıl artar? altmış yılda. Normal doğurganlığa sahip ama insanlar. Ve bu bir Shi Lingjun isimli bir Çinlinin işte Economic Construction in Xinjiang as Means of Secure Peace falan gibi makalesinden ki rakamlar. Yani bu, bunun, bu tablonun satır aralarına baktığımız zaman iki şey görüyoruz. Bir, bir, Çinliler bu bölgede Uygurlarla ilgili doğru rakamlar vermiyorlar. İki, Çinliler ciddi bir Çinli göçüyle bölgede Uygurları azınlık haline getiriyorlar ve nüfus olarak asimile ediyorlar.
Azınlık haline getirmeye çalışıyorlar.
Bu rakamların net verisi budur. Ve kendi rakamları bunlar.
O artış oranına göre yirmi beş otuz bin olması lazım.
Evet, aynen öyle.
Tabii öyle baktığın zaman yirmi
Sayısı, Uygur sayısı, evet.
Aynen öyle.
küsur olması lazım.
Yani yirmi misli arttığını düşünsek, yirmi misli bırakın hani otuz misli artmasın diğerlerinde olduğu gibi.
yirmi deseniz yirmi beş, otuz bin artar.
yirmi misli artsa iki buçuk milyon nüfus, üç milyon nüfusla başlıyor, altmış misline çıkar.
Evet.
on misli artma, on misli arttığında yirmi milyona ulaşır.
yirmi.
Zaten bu diasporanın iddiası da yirmi yirmi beş milyon. Kendileri de öyle söylüyorlar. Yani Doğu Türkistan'da da böyle söylüyorlar. Şimdi nüfus deyince bakın ne çıkıyor ortaya. Yani Çinlilerin ciddi bir asimilasyon politikası uyguladıkları burada. Tabii meseleye şöyle de bakmak lazım. Şimdi biz tabii Çin'i çok tanımıyoruz. Türkiye olarak çok tanımıyoruz. Çin enteresan. Çin'in bir nokta üç milyar nüfusu var. Ve bu nüfusun yüzde doksan ikisi Han Çinlileri. Böyle olunca sanki çok homojen, böyle yani müthiş bir kitle orada şey gibi. Halbuki öyle değil. Çin haritasına baktığınız zaman aynen Sovyetlerin dağılmadan önceki haritası gibi Rus anakarasının etrafında şimdi bağımsızlığına kavuşan cumhuriyetlere benzer farklı milletlerden şeyler, bir güvenlik gerekçesi olarak zannediyorum bu şekilde bir şey yapılmış.
Önceki bir çerçeve yapmış yani.
Şimdi Çin'in haritasına baktığınızda analitik olarak bakarsanız, tabii burada benim elimde var ama e, şeyde seyircilere gösterme olanağımız olmaz zannediyorum. Bakın, Çin'de beş tane otonom bölge var. Daha doğrusu farklı milliyete sahip beş tane otonom bölge var. Başka otonom bölgeler de var da küçük vilayetler, kasabalar, böyle onları önemli şey yapmıyorum.
Birisi İç Moğolistan. Moğolistan sınırlarında neredeyse bakın Mançurya, Mançurya'dan başlıyor. Bütün Moğolistan boyunca devam edip Doğu Türkistan'a kadar geliyor.
Devam edelim. İşte tampon bölge gibi.
Büyüklüğü, büyüklüğü yaklaşık bir nokta iki milyon kilometre kare.
İki Türkiye.
Ona, onun yanında Çinlerin Xinjiang dedikleri Doğu Türkistan geldi mi?
Doğu Türkistan.
bir nokta altı milyon kilometre kare. Hemen altında Tibet. Bakın Çin anakarasını sarıyor bu. Güneyde. Kuzeyinde İç Moğolistan, batısında e, Doğu Türkistan, altında Tibet.
Altına Tibet.
Tibet'e baktığınız zaman bunun şeyi de yaklaşık bir nokta iki milyon kilometre kare. Şurada küçük bir tane sarı şey, biraz önce sözünü ettiğim Dunganların ya da Hui Müslümanların oluşturduğu küçük bir otonom bölge daha var.
Sarı Uygurlar.
Sarı Uygurlar değil. Ee, Müslüman Çinliler.
Müslüman Çinliler.
Bunları şey kabul etmiyorum. Ayrı bir etnik yapı olmadığı için bırakalım bir tarafa. Bir de aşağıda Vietnam sınırında e, Guangxi dedikleri ve Zhuang'ların yaşadığı Zhuang, bunlar Vietnam, Tayland,
Zuanglar nedir?
Biraz daha koyu renk Çinli.
şey, evet. <laughs> Yani e, popülerleştirirse göre. Böyle bir bölge var.
Etrafı çevirmiş yani.
Aslında Çin bayağı küçük bir yermiş. <laughs>
Ortada
Böyle böyle aldığınız zaman bu e, etnik ayrı etnik grupların, otonom bölgelerin toplamı yüzde kırkın üzerinde.
Evet.
Yani Çin on milyon kilometre kare filandır. Yani yaklaşık dört milyon kilometre karesi bu şekilde. Şimdi Çin'in hassasiyeti de buradan çıkıyor zaten. Yani Çin'deki Çin'deki ayrılıkçılığa karşı olan hassasiyetin ve ortaya çıkabilecek her türlü halk hareketini ayrılıkçılık ve terörizm olarak kabul edip şiddetle, kanla ve
ha ha.
E, haklı değiller mi bir ölçüde?
kurşunla şey yapması Çinliyseniz haklı olabilir. Ama <laughs> Çinli değiliz.
Ben Çinli bakış açısı
Yani şimdi burada tabii e, söylememiz gereken bir başka şey var. Biraz önceki nüfus meselesine dönerek. İç Moğolistan'da Çinliler mutlak şey vaziyette.
Son.
Nüfus yirmi milyon, yirmi bir milyon civarında. üç milyonu Moğol, on sekiz milyonu Çinli. Sorunu çözmüşler orada.
Asimilasyon başarılı olmuş orada.
Evet. Bu Guan, e, Guangxi dediğimiz bölgede, Vietnamların vesairenin olduğu bölgede yine en çok etnik grup, büyük etnik grup bunlardır aslında. yirmi küsur milyon civarında falan ama Çinliler bunlar burada da çoğunluğu ele geçirmiş durumda. Problem yok. İki bölgede sorunları var. Tibet'te ve Doğu Türkistan'da. Burada da Çinli şeyi ne eşitlemişler.
Eşitlemişler.
Orada nüfus kaç?
Biraz daha, biraz daha çabayla, biraz daha çabayla o şeyde geçecek. Şimdi
Peki efendim nüfus kontrolü falan, doğum kontrolü falan yapıyorlar mı oralarda?
Şimdi Çinliler bin dokuz yüz seksen beş yılından sonra Çin'de, yani e, kimin zamanı oluyor? Deng Xiaoping zamanı oluyor. Bu dönemden itibaren bir tek çocuk politikasına başladılar. Fakat azınlık diye onların tabii tanımlarıyla azınlık dedikleri bölgelerde bunu uygulamadılar önce.
Ha ha.
Yani o konuda çok fazla bir hassasiyet göz şey yapmadılar. Fakat sonraki kısa bir süre sonra azınlıklardaki nüfus artışının şey olduğunu görünce buraya da uygulamaya başladılar. Ama bu hem Çinlilere uygulanan, azınlıklara uygulanan bir şeydir. Bu nedenle de azınlıklar özellikle mesela e, e, Pekin'de veya şeyde Uygur e, Türkleri yürüyüşler yapmışlardır, olaylar olmuştur vesaire vesaire. Yani o sıkıntı e, var bir yönüyle.
Yani bu nüfus dengesini göçlerle kendilerine çeviriyor.
Göçlerle, evet.
Göçlerle.
Evet. Mesela bin dokuz yüz yetmişte e, Mao döneminde, e, Mao yetmiş altıda öldü. Demek ki yetmiş, evet Mao dönemi, kültür e, devriminin e, hemen akabinde bu bölgeye üç milyon Han Çinlisi e, gönderilecek, bir yıl içerisinde gönderilecek diye e, Çin Komünist Partisi'nin aldığı karar var. Mesela. Yani nüfus bu. Asimilasyon bu. İşte Doğu Türkistan diasporası bağırıp çağırıyor, şey yapıyor, bizi asimile ediyorlar, bizi şey yapıyorlar diye kendi belgeleriyle, kendi verileriyle böyle bir ciddi asimilasyonun olduğu ortada. Yani tabii asimilasyon tek başına bu boyutta nüfus olayı değil bu. Başka olaylar da var. Ne var? Şöyle kısaca bakarsak ekonomik hayata bir bakalım. Bu çok önemli. Ve buradaki olayların nedeni bu zaten. Yani bu bölgede bugün ortaya çıkan olayların en önemli nedenleri bunlar. Nüfus, asimilasyon olayı, ekonomik hayat, yani refahtan yeterince pay alamama, ekonomik büyümeden yeterince pay alamama, işsizlik vesaire vesaire. Başka? Eğitim, kültür, asimilasyonu ve bütün bunları üst üste koyduğunuz zaman, dini şeyler de var tabii, üst üste koyduğunuz zaman bölge gerilmiş, her an patlamaya hazır. Herhangi bir bahaneyle, son olayda olduğu gibi bir oyuncaksında e,